Üreticiden 25 liraya aldığınız şu fındığı yabancı marketlere 492 lira. Tam 20 kat. Bu bir zulümdür. Benim ürettiğim fındığı elin oğlu satıyor. Hem ithalatçı hem ihracatçı. Nasıl rekabet bu? Adam sağ eliyle alıyor, sol eliyle satıyor. Kendi ürettiğin malı bile kendin satamıyorsan, dünyada fındıkta birinci olsan ne olur, olmasan ne olur? Bu Ferrero daha önce kendi ülkesi İtalya'da da yaptı. İtalya'da fındık 2,5 dolardı. İtalyan üretici ayaklandı. Fabrikasını bastı. Bunu oradan kovdular. İtalya'da fındık 4,6 dolar oldu. Bizde ise tersine seyretti. Fındık 2005'te 5 dolardı. Ferrero geldi. Bugün fındık 2,5 dolara düştü. Bu Ferrero Türkiye'den çekilsin. Bir saat içinde Türkiye'de fındık 4 dolar olur. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında da 5 dolar olur. Çünkü biz uluslararası kartellerle iş tutmadık, tutmuyoruz, tutmayacağız. Fındık tüccarları ise pasif alanda saha dışında top gezdiriyor. Yok lisanslı depoculuk, yok iyi tarımmış, yok üretim artışıymış. Kardeşim bunlar ziraat odalarının TMO'nun görevi. Biz önce sen ne kazanıyorsun, ülke ne kazanıyor buna bakalım. Bunu konuşalım. Senin yerli sanayicin 100 milyar dolar sermayesi olan bu kartelle baş edebilir mi? Bunu konuşalım. Bu hükümet kendi sanayicisine destek vermedi ama Ferrero'ya 650 milyon lira destek verdi. Adam kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Kendisiyle işbirliği yapan firmalardan fındık alırken diğerlerine kapıyı kapatıyor. Düzen tam bir mafya düzenidir. Geçen gün Fındık İhracatçılar Birliği'nde seçim vardı. Ferrero iki defa ertelenen seçimde sonunda aba altından sopa göstererek seçimi kazandı. Birliği kapatırım ha dedi. Bu gücü nereden alıyor? Kendi vatanında parya olmak işte böyle bir şey. Dolar 6 lira, fındık 24 lira. Dolar 8,5 lira, fındık 20 lira. Bu nasıl iş? Bir kental fındık 2005'te 921 dolar, geçen yıl 700 dolar, şu anda 520 dolar. Çıkın anlatın kardeşim bunu. Peki devlet nerede? Rekabet kurulu nerede? Cebine dolgun maaş, altına makam arabası verilenler ne iş yapıyorlar? Bunlar kör olsa kulağı duyar, hem kör hem sağır desen burnunda mı koku alıyor, ortalığı pislik götürüyor. Üyelerine görevden el çektirmeli, mal varlıkları incelenmeli, vatana ihanet suçundan yargılanmalıdır. Çünkü Rekabet Kurulu bu fındıkla ilgili operasyonun merkezidir. Fındık piyasasında operasyonlar da fındık bahçelerinden kar kalkmadan başlıyor arkadaşlar. Zirai don olur, rekolte düşük olur, fiyat artar da fiyat yükselir diye önünü kesmek için don fındığa iyi gelir diyerek daha kışın ortasında doğmamış çocuğa don biçtiler. Yine bu yıl fındık coğrafyasından tam 3500 kilometre ötede Dubai'de, Güney Yarımküre'de Mayıs ayı ve yasak olmasına rağmen rekolte açıkladılar. Yine doğmamış fındığa don biçtiler. Fındıkta destekleme ne biliyorsun? 13 yıldır 170 lira. 10 kat her şey artmış ama destekleme artmamış. TMO 27 liradan aldığı fındığı dün 44 liradan satışa sundu. O da üretici üzerinden kar yapıyor. Eller kimin için kalkacak göreceğiz. Evet derseniz fındıkta kirli oyunları ve kirli piyonları konuşacağız. Ülke zararının vehametini ve rekabet kurulunun ihanetini konuşacağız. Son iki sezondur fındık fiyatında çıtayı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu belirlemiştir. Perşembe günü Ordu'ya geldiğinde olması gereken en düşük rakamı da ifade edecektir. Sayın Erdoğan fındık için üreticiyi memnun edecek bir fiyat vereceğiz diye müjde vermiş. Toplum Erdoğan'ın müjdelerinden korkuyor. Doğalgaz müjdesinden sonra tam 13 defa zam geldi ama hala doğalgaz gelmedi. Bu TÜİK rakamlarına göre fındık fiyatı vermeye kalkmayın, uyarıyorum. Çünkü Erdoğan'ın enflasyon parametreleriyle fındık üreticisininkisi aynı değil. Gübre %350 artmış, dolar %100 artmış. Geçen yıl fındıkla 1 kilo fındıkla 3,5 litre mazot alırken şimdi 2 bile alınmıyor. O yüzden üretici der ki fındık dalda tekleme, saray bizi kekleme, millet yüzün çevirdi, döner diye bekleme, millet güfteyi gönderdi, besteyi de seçimde.